Herkese merhaba, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Temmuz ayı favorilerimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve ben yeni video yüklediğimde bildirim almak için bildirimlerinizi açmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Hemen şimdi videomuza geçiyoruz. Dior'un çok meşhur olan aydınlatıcı paletiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu paletin bu rengini, sıfır bir numara Universal rengini yakalamak için yaklaşık bir yıl bekledim. Sephora'larda stokları asla bulunmayan o meşhur aydınlatıcı paleti. Bence beklediğime değdi arkadaşlar. Yani çoğu insan zaten çok seviyor. Bayağı ikonikleşmiş. E, kimileri de bu kadar beklemeye değmez diyor. Yani birkaç tane olumsuz yorum da okudum. Hani onları da belirtmek istiyorum sizlere. Ben kesinlikle beğenen taraftayım. Yani şu anda yüzümde gördüğünüz göz farımdaki bu gölgelendirmeden, şu yanağımdaki bronzer, allık, ışıltı, şu bütünlük, yani tamamen sadece bu ürün var. Tek bir paletle, bakın burada şu beyazla göz pınarlarımı aydınlattım. Sonra şuradaki bronz, pembe, bronzu bronzer gibi, allık gibi, bunu da highlighter gibi. Önce şundan biraz pembeden, sonra bundan, sonra hepsini karıştırarak harmanlayıp uyguladığımda bakın bu sonucu elde ettim. Gerçekten çok güzel. Bir de burada hani böyle simli gibi duruyor ya, böyle sim sim partikül gelecek gibi görünüyor. Ama yüzünüze uyguladığınızda bakın asla simsim değil. Yani yüzümde asla simsim durmuyor. Çok güzel bir ışıltı. Gelişi güzel böyle bir sürdüm. Bakın o kadar güzel, sanki uğraşılmış bir e, far gibi duruyor. Çok fonksiyonel bence. Göz pınarlarımı da şöyle aydınlattım. E, hatta burnuma, burnumun üzerine de böyle bir aydınlattım. Çok güzel. Fiyatı, evet fiyatı bir tık pahalı ama bir al bayağı bir kullan ürünü. Hani bayağı da bir gramajı var. İçerisinde çok çabuk bitecek ürün de değil bence. Hani bir aldınız bütün hepsini, yani yüzünüzü sadece hani far olarak, allık olarak, bronzer olarak, highlighter olarak her şeyi bununla hallediyorsunuz. Az öz ürün istiyorsanız bence hani hele de yaz aylarında bakın bu ışıltı hoşunuza gidiyorsa bence kesinlikle stoğunu bulursanız alın. Yani benim kesinlikle açık ara favorim, yani iyi ki almışım diyorum. Bir kalem tıraş, Sephora'nın kalem tıraşı arkadaşlar. Kalem tıraş deyip geçmeyin. Bence her kalem tıraş e, iyi bir kalem tıraş değildir. Benim bir sürü, en az beş tane kalem tıraşım vardır. Ama bu çok başarılı arkadaşlar. Asla hiçbir kalemi şimdiye kadar, yani aldığım günden beri kullanıyorum, kırmadı. Bunu böyle temizlemesi de çok kolay.
Evet, şimdi yeni makyajımı yaparken açmıştım. Bakın böyle açtık. Şuradan da şey çıkıyor. Bir, şunu da şuradan çıkarıyorsunuz. Bir aparatı var. Aslında kolay çıkıyor da ben şu an nedense çıkaramadım. Yolunu çıkarmayı unuttum galiba. Heh, şöyle. Aslında böyle değildi ama neyse. Şöyle bir aparatı var. Buralarda kalanları da bununla temizliyorsunuz. Böyle temizliyoruz. Bitti gitti. Tekrar bunu yerine takıyoruz. Çok güzel. Bu normal kalemler için iki tane ucu var. Bu da büyük kalemler için. Hatta hani şunun içine sığmazsa kalem çok çok büyükse bakın bu şekilde aslında üç tane üç boyutlu kalem için bir, iki, üç tane çok güzel. Yani ben aldığım günden beri sadece bunu kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel açıyor kalemlerimi. Yani favori olmayı hak ediyor. Yani bir de şöyle bir şey var. Sephora'larda bu aralar bayağı bir kampanya oluyor. Yani Sephora ürünlerinde iki al bir öde olduğunda bayağı uyguna geliyor bu kalem tıraş arkadaşlar. Böyle bir ihtiyacınız varsa bence kesin kesin buna bakın. Sephora'nın şöyle bir kalemi. Sephora'nın bayağı birkaç tane farklı renkleri var. Ee, en son on dört numara kakaoyu almıştım. Sürümü çok kolay bir kalem bakın. Bir de sabitlendiğinde asla çıkmıyor. Hafif böyle kahverengi içerisinde hafif böyle sarı e, böyle parlamalar var ama hani belli oluyor olmuyor. Gözlerimde de var aslında, böyle sürüp dağıttım. Far gibi hafif e, dağıttım. Üzerine de Dior paletten e, uyguladım. Böyle güzel bir e, görüntü ortaya çıktı arkadaşlar. Çok böyle koyu bir kahverengi değil. Tam benim sevdiğim tarzda, sevdiğim renkte bir kahverengi. Ben bunu keyifle kullanıyorum, uyguluyorum arkadaşlar. Aldığım günden beri elimden düşmeyen panorama maskara. Kesinlikle favori maskara. Yani makyajımın e, makyajımı riske atmak istemediğimde normalde de hep elimin gittiği maskara bu. E, dibine geldim zaten, çok az kaldı. Fırça yapısı falan tam benim istediğim gibi. Benim kısacık kirpiklerim var, seyrek kirpiklerim var. Yani çok olmasa da en azından burada bir kirpik beliriyor yani bunu uyguladığımda. Bir de dağılmıyor, akmıyor, bulaşmıyor. O yüzden de çok seviyorum. L'Oreal'in panorama maskarasını yani bu aralar açık ara e, favorilerimden bir tanesi, bir tane daha var. Hatta bir tane değil, to- totalde üç tane favorim var sanırım. Biri Lancome Hypnose ama o akıyor. Yani bu suya dayanıklı. Hani suya waterproof değil ama böyle hani gözlerim yaşardığında akmıyor. Ama e, Lancome Hypnose Drama e, Bayağı bir kurumasını bekliyorsunuz. Yani akabiliyor ama çok, o da çok güzel. O kıl yapılı, bu silikon yapılı fırça yapısı. Lancome Hypnose Drama favorim, Panorama favorim. Yani Temmuz ayında favorim açık ara buydu. Yani bu sıcak yaz aylarında söyleyeyim. Bu tek geçerim. Kesinlikle eğer hani uygun fiyatta görürseniz bence şans verin. Ee, ben Maybelline'dense e, L'Oreal'in maskaralarını daha çok seviyorum sanırım. Yani Maybelline de çok güzel ama sanırım L'Oreal bana daha çok hitap ediyor. E, fırça yapısını bunu daha çok seviyorum e, gibi geliyor bana. Onu da belirtmek istedim sizlere. MAC'in kapatıcısı bir diğer favorim arkadaşlar. Şimdi görece yaz ayındayız. E, tabii ki de renkler kırıldı. E, benim rengim de kırıldı. Ben zaten bunu bir tık açık renk almıştım. N C yirmi numarasını almıştım. E, bir tık açık olsa da bugün yine göz altlarımda uyguladım bunu. Bu arada bu, bu söylediğim ürünlerin hepsini bugün makyajımda uyguladım. E, göz altlarımda bu var. İncecik bir yapısı var arkadaşlar. Ben sabitliyorum. Sabitlemezsem e, çizgilerime doluyor. Sabitlersem de bazen doluyor. Çok dikkatli sabitlemem gerekiyor ama yapısı incecik, beni rahatsız etmeyen e, birkaç kapatıcılardan bir tanesi arkadaşlar. Her kapatıcıyı sevmiyorum ama bunu seviyorum. Kuru ciltler çok sever. Ben karma ciltliyim. Ben de seviyorum. Mosmor göz altlarınız varsa bu size yeter, yeterli gelmeyecektir. Çünkü bunu hani N Y X gibi, N Y X Bare With Me gibi düşünmek lazım. İnce yapılı bir gözaltı kapatıcısı. MAC'in daha böyle kalın yapılı gözaltı kapatıcıları da var. Ama onlar mesela çizgilerimi doluyor. Benim sürekli onu böyle bir düzeltmem gerekiyor. Onlar da kötü değil aslında. Hani bunu bitirdiğimde onlardan da alıp kullanmak isterim. Yine MAC'ten şöyle bir rujumuz var. Velvet Teddy. Ben bu renge bayıldım arkadaşlar. Şu anda dudağımda da görüyorsunuz. Yani kendime çok yakıştırdığım rujlardan bir tanesi. Şu anda aslında kamerada bir tık daha kahverengi görünüyor. Bu kadar kahverengi değil arkadaşlar. Mesela aynaya baktığımda biraz daha böyle gül kurusu nude tonlarında bir güzel bir renk arkadaşlar. Bence her dudağa, her cilt tipine uyacak. Zaten ikonikleşmiş Velvet Teddy. Sevmeyen yoktur sanırım. Ben de çok sevdim. Favorimi koymak istedim. Ee, Temmuz ayında bayağı kullandım çünkü. Şimdi bir tane pudram vardı. Onu yeğenime verdiğim için gösteremiyorum. Ee, o olsa onu uygulayacaktım. Rival Me'nin şöyle e, dörtlü, eğer görselini bulursam şuraya hemen ekleyeyim size. E, dörtlü bir pudrası var ya.
Uygun fiyatlı alabileceğiniz en güzel pudralardan biri. Rossmann'larda satılıyor. Stok bulmak zor arkadaşlar. Ben stoğunu bulmuştum, almıştım. Bir kere denemiştik hatta. Sonra yeğenim e, istemişti benden. E, peki al bakalım dedim bunu. Güzel de bir pudra olduğu için. Favorileri hak ediyor bence. Kesinlikle uygun fiyatlı bir şans verin isterim arkadaşlar. Stokta bulduğunuzda Rossmann'larda çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Bir de onun triğini de göstermiştim. Altından böyle yani dört renk ya bir etiketi var, çıkarıyorsunuz. Sadece tek renk tek renk de uygulama yapabiliyorsunuz. E, pembe, yeşil, beyaz, bir de sarı mıydı? Öyle bir kombinasyonu vardı arkadaşlar. Bakmaya değer bence. Sonra şöyle dudak kalemim. Bugün yine dudaklarımı uyguladığım böyle pembe bir e, dudak kalemi. Şuraya sürmüştüm hatta makyajımı yaparken. Şöyle makyaj uygulamamı yine TikTok'ta paylaştım. Şöyle bir tatlı bir böyle bebek pembesi demek istiyorum. Çok güzel. Bakın Velvet Teddy ile bile uyuştu yani. Her rujla, hemen hemen her rujumla uyum sağlayan bir pembe. Güzel. Severek uyguluyorum. Şimdi bu Sephora'nın göz kalemi kalıcı. Bakın. Şöyle yapıyorum. Bakın gelmedi. Bu sabitlendi. Bu, bu şekilde ben gözlerimden bunu çıkarana kadar böyle kalacak. Çok güzel. Bu kalıcı değil dudak kalemi. Pembe dudak kalemi kalıcı değil. Tatlı normal bir dudak kalemi. Ama kalıcı olmamasına rağmen arkadaşlar bence e, hemen silinmiyor. Yani bir şey yiyip içtiğinizde hemen silinmiyor. Gün, gün boyu etkisi devam ediyor. O yüzden de seviyorum. Yani dudağınızda kalıyor, hemen çıkmıyor. Aklınızda bulunsun ama kalıcı değil, sabitlenmiyor. Sonra Benefit'in ürünlerini göstermek istiyorum. Benefit'in kaş sabitleyicisi kadar güzel bir kaş sabitleyicisi kullanmadım. Maybelline'i seviyorum, evet. Güzel ama bunun kadar değil. Ama yüksek fiyatlı. Yani Maybelline bile bir tık bende hani beyazlık normalde bırakmıyor ama bir tık bırakıyor. Bunda sıfır. Sıfır. Bir de mesela bunu böyle sabitledim ya şu anda. Ee, baş ağrısı falan da yapmıyor. Böyle çok güzel gösteriyor ya. Çok seviyorum. Yani bunun ayrı bir, keşke bir tık daha böyle uygun fiyatlı olsaymış. Çok güzel. Bir de fırça yapısı, hiçbir fırça, yani hiçbir üründe böyle bir yapı yok arkadaşlar. Şöyle tarıyorsunuz. Bakın şöyle yassılık var. Yassılıkla da böyle yapıştırıyorsunuz. Şuralarda tarıyorsunuz. Yassıyla da böyle çok güzel.
Kaşlarımı da hiç dökmüyor. Keza kalemi de çok başarılı. Böyle ince. Hatta bunun daha incelerini de çıkardı Benefit de, ben onlardan almadım henüz. Şöyle incecik, incecik. Böyle tek tek. Mesela benim kaşlarım aralarında çok fazla boşluk var. E, oraları böyle tek tek bakın hemen doldurdum. Benim kaşlarım uzun ama çok seyrek. Onun için böyle araları böyle dolduruyorsunuz. Hani böyle boyanmış gibi de durmuyor. Bence yani benim için bana göre doğal görünüyor. Çok seviyorum bu görüntüyü. Favoriler. Açık ara favoriler. Yani size yarı yolda bırakmayacak ürünler bunlar arkadaşlar. Bir tık pahalılar evet. İndirim, indirim oluyor. İndirimi bekleyin bence. E bir de e, Benefit'te şöyle Sephora'da satılıyor. Benefit'te şöyle setler oluyor. Ben bunları set olarak almıştım. Her zaman e, set olarak tercih edin. Setlerin de yine böyle hani Sephora indirimi oluyor ya. Sephora indiriminde hem indirim oluyor hem set oluyor. O şekilde alırsanız çok çok avantajlı oluyor. Ben öyle almıştım. Çok avantajlı olmuştu. Şimdi makyaj ürünleri bitti. Evet. Şöyle cilt bakımı Kiehl's'ın avokado göz kremi. Ben bunun ilk böyle testerını denemiştim. Sonra şöyle aldım. Bu yedi milimlikmiş. Böyle paketlerim var. Henüz çıkarmadım onları. Şimdi kullandığım bir göz çevresi kremim var. Yeni bir kreme geçtim. Bunu yani bu o kadar güzel. Göz çevreniz eğer, eğer ki böyle çok kuruluk probleminiz varsa, genelde aslında kış aylarında olur. Yaz aylarında benim göz çevrem şu an için e, sorunlu değil ama kış aylarında o kadar çok fazla kreme ihtiyacım oluyor ki gözlerim acıyor göz çevremin kuruluğundan. Bu böyle şey S O S gibi imdadıma yetişti. Avokado göz kremi arkadaşlar çok güzel. Bunu böyle parmağınızın arasına alıp şöyle ısıttıktan sonra uyguladığınızda ekstra çalışıyor. Ekstra etkisini görüyorsunuz. Yani göz çevrenizi neme doyuruyor. O kadar güzel yani. Severek kullanıyorum arkadaşlar. Hani bittikçe alacağım ürünlerden oldu. Şöyle Origins'in de bir tane kil maskesini almıştım. otuz milimlik, hani bir deneyim dedim. Hiç kullanmamıştım Origins'ten bir şey. Ee, bunu aldım. Böyle otuz milimlik. Çok güzel. Pembe kil maskesi. Bunun dışı da pembeydi. Ambalajı değişti. Gri yapmışlar. Ama içi böyle hani pembeli, grili pembeli, kurudukça pembe olan bir kil maskesi. Çok da güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çok da güzel böyle e, cildin gözeneklerinizi Böyle hani cildimi kurutmadan, pul pul dökmeden, bazı maskeler vardır, uygularsınız sonra artık yüzüne böyle nemlendirici, harıl harıl nemlendirici şunu bunu sürmek istersin ya, kil maskelerinin kimisi çok fazla kurutur cildi. Bu öyle değil, gayet nazik bir şekilde böyle şu gözenekleri gayet güzel açıyor. Ben çok severek kullanıyorum. Yani sevdim arkadaşlar. Bittikçe alacağım ürünlerden başarılı buldum. Ben bunu indirimde almıştım. Yine tabii ki indirimde alırım. Hatta böyle yanında e, ücretsiz ürünler de vermişti. Origins e, online'dan almıştım. Ücretsiz verdiği ürünlerden bir tanesi bu. Bunu da favorilerime koymak istedim. Arkadaşlar Ginseng S P F kırk. Şöyle bir e, tint. Bu böyle hani şu an cildimde de var. E, mesela şu an yüzümde fondöten yok. Sadece bunu uyguladım. Bir de e, kapatıcı uyguladım. Bu kadar. Makyajımı böyle devam ettirdim. Bu böyle bakın. Şöyle yeşilimsi, yeşilimsi bakın şöyle krem gibi bir formu var. Bunu böyle böyle narenciye kokuyor zaten. Açıyorsunuz, sürüyorsunuz. Bakın bunu böyle yaydıkça rengini alıyor. Şu parlak, verdiği parlaklığa bakar mısınız? Cilt eşitliği sağlıyor. Böyle çok fazla hani kapatıcılık yok ama bakın anında cilt eşitliği sağlıyor ve parlak bir görüntü elde ediyorsunuz. Bu tintler de genelde e, bir tık koyu olur arkadaşlar. Ama Origins o kadar güzel yapmış ki direkt aydınlatıyor yüzünüzü. Hani diğer diğer ürünlerde, diğer markalarda böyle bir tık koyulaşır ya. Tamamen beyaz tenlere özel yapmış bu ürünü. Direkt cildiniz aydınlanıyor. O kadar güzel oluyor ki ya bayılıyorum etkisine. Üzerine yaptığınız makyaj çok güzel duruyor arkadaşlar. Zaten çok güzel. Yani kuru ciltler ve karma ciltlere uygun. Bence yağlı ciltler çok fazla sevmez. Her gün uygulamaya müsait mi değil. Ben her gün uygularsam bunu bende sivilce yapabilir. Böyle narenciyelere karşı cildim çok toleranslı değil sanırım. İki günde bir gün aşırı falan uyguluyorum ve çok güzel. Güneş kremi olarak şu Soulfly'ın e, stick güneş kremini göstermek istiyorum arkadaşlar. Birçok pahalı ürünle yarışacak kalitede bir güneş kremi tinti arkadaşlar. Çok güzel. Makyaj üzerine uygulayabiliyorsunuz. Makyajınızı ve oynatmıyor çok fazla deniliyor ama ben yine de makyaj e, üzerine çok fazla uygulama yapmıyorum. Yine de makyajınızı tazelemeniz gerekiyor. O denilenlere aldanmayın bence. Ama çok başarılı arkadaşlar. Gerçekten Güzel bir, yani çok güzel koruyor. Yaz aylarında böyle sıcak yerlerdeyseniz kesinlikle şundan çantanızda olsun. Ben çantamda kullanıyorum. Yani tutuyorum, çantamda tutuyorum. E, gün içinde tazelemek için çok güzel koruyor arkadaşlar. Çok iyi koruyor. Sephora'nın Hindistan cevizli kokusu. Ben Hindistan cevizini ve vanilya kokularını çok severim. Hindistan cevizinin de bence en güzel kokusu. Yine sıkasım geldi. Saçlarıma da sıkıyorum bunu. Vücut spreyi bu. En güzelini bence Sephora yapmış arkadaşlar. Şöyle ambalajı. Bu aralar Sephora'da da indirimler var. Ben videoyu çok fazla şey yapmadan hemen yayınlamaya çalışacağım. Kaçırmadan alın bence. Çok güzel. Hani kalıcılık olarak evet akşama kadar ya da beş saat kalıcı olmayabilir. Ama mesela saçıma sıktığımda akşam da kokusu bana geliyor mesela. O çok güzel. Çok güzel. Gün içinde tazeleyeceksiniz. Bunu da mesela ben bunu çantamda, bunu çantamda tutuyorum. Dışarıda mesela fıs fıs saçlarımı sıkıyorum. Mis, mis gibi kokuyorsun, böyle güzel oluyor. Çok seviyorum. Son ürünüm de şöyle bana tester geldi. Bunu da göstermek isterim. Aslında satın almadığım ürünleri çok fazla böyle gösterme taraftarı değilim. Ama bundan tekrar alacağım için e, gönül rahatlığıyla size söyleyebilirim. Kesinlikle bundan alacağım için e, göstermek istedim. Kerastase'ın Elixir bu saç yağı. Arkadaşlar çok seven var. Gereksiz sadece isim yapmış diyen de var. Ben de hani o yüzden hiç almıyordum. İyi ki de bana böyle gelmiş, tester gelmiş ki deneme şansım oldu arkadaşlar. Ya kokusu şöyle, kokusu gereksiz o kadar abartıldığı kadar. Arkadaşlar kokusuyla hiç ilgilenmiyorum. Hani kötü bir kokusu yok. Güzel güzel bir kokusu var. Ama yani saçınıza yaptığı, ya saç yağı ne olacak ki diyorsunuz. Ya on beş milimi gıdım gıdım kullanıyorum bitmesin diye. Arkadaşlar duştan sonra e, Yves Rocher'in o saç e, açıcı spreyini sıktıktan sonra e, saçlarımı tar- tarıyorum ıslakken. Böyle avucumu alıp bundan sürüyorum. Kurumaya bırakıyorum. O kadar güzel ki saçlarınızı şekillendirmenize bile gerek yok. Çok güzel duruyor. Hani benim normalde çok fazla kabaran saçlarım var. Mesela kabarmayı bir kere kafadan engelliyor, önlüyor. E, saçınıza böyle güzel, hani bakım yaptığınız belli oluyor arkadaşlar. Gerçekten saça bakım yapıyor. Mesela e, bu son şeyde kullanmadım, eksikliğini hissediyorum bir tık. O kadar saça bakım yapıyor ki mesela kırıklarımı falan Düzelmeye başladı. Saçlarımı çok uzattım ben biliyorsunuz. Bakın belime kadar geldi. O kadar çok uzadı ki. Yani bilmiyorum. Hani bana soruyorsunuz da saçlarını ne kullanıyorsun? Gayet güzel görünüyor. Onlardan bir tanesi bu. Çok etkili arkadaşlar. O kadar etkili ki. Fiyatı yüksek ama ben bir şekilde indirimini falan bulup alacağım bundan. Birçok saç yağına beş katar, on katar. O kadar yani çok güzel ya. Bir de mesela ben şunu da fark ettim. Mesela bunun, bunu sürdükten sonra saçlarım daha kolay kuruyor. Daha kolay kuruyor, daha böyle yumuşak yumuşak oluyor. Bende sinüzit var mesela, hani çok çabuk kurumaz saçlarım. Bu hem kurumasına da böyle şey oluyor. E, fön çektiğimde de saçlara zarar vermiyor. Ya bilmiyorum. Daha ne kadar övebilirim bu yağı. Çok güzel. Bundan kesinlikle e, alacağım arkadaşlar. Ha biliyorsunuz, beni biliyorsunuz, ben indirimde alırım her şeyi. Kontrol ederim. Stok beklerim, indirim beklerim. O şekilde alırım. Evet, uzun zaman sonra tekrar bir favori videosu çekmek istedim sizlere. Temmuz ayı favorilerim bunlardı. Bundan sonra her ay yine düzenli düzenli çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çok ürün var. Bayağı ürün kullanıyorum. Ee, almaya da devam ediyorum. Hani almayacağım diyorum ama sürekli yeni bir şeyler çıkıyor, alıyorum, dayanamıyorum. Kayıtsız kalamıyorum. E tabii ihtiyaç da oluyor. Yani yaşadığımız sürece bunlar ihtiyaçlarımız devam ediyor. Devam ettikçe de böyle alıp aldığım, memnun kaldığım ürünleri ben sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu ürünler arkadaşlar beğendiğim, gerçekten hani memnun kaldığım favori ürünlerim. Ya favori dediğim gerçekten aldığıma pişman olmadığım, iyi ki almışım dediğim ürünleri bunlar burada sizlere favori gösteriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.